Gerçekten mi?
Evet. A, biliyor musun, Rişap'la en iyi çift olarak adımı söylediklerinde şoke oldum. Sherlin'in bana bakışını görmeliydin. Ürkütücüydü. Birdenbire benim de elim ayağıma dolanmaya başladı, gerildim. Ama Sherlin çok akıllı biri. Görevli kişiye gereken cevabı verdi. Çünkü görevli kişi gelen çiftlerin evlenmek üzere olduğunu biliyordu. Ama maalesef bir hata yaptı. Sherlin'in ismini benimkiyle karıştırdılar ve bu da sıkıntı yarattı.
Bir dakika bekle. Sonucu seçmeyi bilgisayar yapıyor dememiş miydin bana ablacığım? Bence o görevli çiftler hakkında hiçbir şey bilmiyor. Bence bilgisayar doğru tahmin etti. Rişap'la uyumlu çift çıkmanız doğru olmalı. Birbiriniz için yaratılmışsınız abla.
E, sus artık. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Ama sana doğruyu söylüyorum. İnan bana, bu kesinlikle Tanrı'nın bize bir işareti. Tanrı böyle istedi. Bu bence harika bir haber. Yüce Tanrım, bak yıldız kayıyor. Acele et.
Ben annemin salonunun satılmaması için maddi durumunun düzelmesini diliyorum.
Kardeşimin Luthra ailesine gelin olmasını çok içten diliyorum. Ayrıca beni bir süper model yap lütfen lütfen.
Ah.
Hey. Ne diledin?
Sana ne?
Baksana.
Rişap Preeta ile değil benimle nişanlanıyor. Sherlin Kurana ile birlikte.
Sherlin kesinlikle burada haklı. Bu masada oturan tek çift Rişap ve Sherlin. Ben sadece onlarla gelen bir arkadaşım. Birbirlerinden hoşlanıp evliliği kabul ettiklerinden emin olmak için yanlarında geldim, o kadar.
Onu eşin olarak seçtik. Ona bak ve ondan hoşlanıp hoşlanmadığını söyle canım lütfen.
Nişanda Sherlin de vardı. Sherlin'e asla bakmadım. Ben Preeta'ya baktım. İlk görüşte ona aşık olmuştum. Annemin görüşmemi istediği kişi Preeta değildi. Hepsi benim suçum. Kahretsin. Benim Preeta'yı göstermem gerekiyordu. Söylenenleri hep yanlış anladım. Hislerimi doğru düzgün yansıtamadım. Ne yapabilirdim ki? Kalbim ilk defa birine karşı hızlı çarpıyordu. Dileğimin gerçekleşmesine sevinmiştim. Ama her şey bir anda bitti. Suçum neydi? Neden bana böyle yaptın? Neden hak etmediğim mutluluğu yaşattın?
Senden bir mutluluk istedim. Çok mutlu olmuştum. Her şey çok güzeldi. Ona baktığım her an kalbim onunla çarpıyordu. Preeta'yla geçirdiğim o güzel anlar.
Sen gelmiş ve burada müzik dinliyorsun. Ama ben sinirden uyuyamıyorum.
Neden bu kadar endişelisin sen? Uyuyamadın mı? Otur. Gel, otur buraya. Tartışma daha da fazla uzasaydı herkes bunu duyardı. Küçümsenmiş olurdun, tamam mı? Boş ver. Mutlu ve pozitif düşünmeye başla. Bu konuda sana elimden geldiğince yardım edeceğim. Merak etme.
Nasıl peki?
Gel hadi. Beni dinle. Hayatta mutlu olmak istiyorsan üç şeyden sakınacaksın. Birincisi, seni sevdiğini söyleyen kızlardan. Sevdiğini söyler ama öyle değildir. Seninle evlenmek isterler. Evlendikten sonra hayatın biter. Sonsuza kadar yok olur.
Annenle baban da evlendi, gayet de mutlular.
Sen tam bir ahmaksın. Okulda bir şey öğrenmedin mi? İstisnalar kaideyi bozmaz. Onlar da bu durumda istisna. Şşt, annem çok masum biri. Babam anneme evlenme teklifi etmişti.
Peki nasıl olmuş anlatsana.
Babam bir gün sarhoştu. Bana her şeyi anlattı. Anlatmamam için söz verdirtti.
Az önce söyledin ya.
Samir çok aptalsın ve hiç değişmeyeceksin.
Hı?
Bir şey öğrenmen için söyledim. Uzak durman gereken diğer şey alkol.
Nasıl yani? Sen asıl kendine bak.
Biraz susar mısın? Konuya dönelim. Evet, bunda haklısın. Ama asla fazla kaçırmamalısın, tamam mı?
Peki uzak durmam gereken üçüncü şey ne?
Üçüncü şey... Üçüncü şey Preeta. Anladın mı? Ona takılırsan sana kafayı yedirtir. Sürekli gevezelik ediyor. Benimle kavga ediyor. Herkes onu akıllı sanıyor ama o bir deli. Benden nefret ettiğini söyleyip duruyor. Ama en büyük hayranım.
<laughs> Sonunda dediğin şeyi anladım. Söylesene bana, kriketçi olmasaydın ne olurdun?
Ne dedin?
Yani kızların ilgisini üzerine çekmek için diyorum.
Tüm kızların ilgisini çekmek için Kriket benim tutkum ama kriket oynamasaydım da kabadayı olurdum.
Hiç sanmıyorum.
Biliyor musun? Kızlar maçoluğa bayılır. Ben kabadayı olsaydım tüm kızları yolda kötü niyetli çocuklardan hep kurtarırdım. Bütün kızlar bundan etkilenir, tav olurlardı.
O zaman Rişab'ın hiç şansı yok. Çok sade ve kültürlü biri. Ailesinin kendisi için seçtiği kızla evlenecek.
Öyle de oluyor.
Rişab evleniyor mu?
Annem ve halam onun için bir kız seçti, Sherlin. Onunla evleniyor.
<laughs> Vay, çok iyiymiş be.
Evet, harika.
Anne, evlenmek istemiyorum. Anne, ben Sherlin'le evlenmeyi hiç düşünmedim. Yanlış anlaşılma var. İkimiz de her şeyi yanlış anladık. Bu yanlış anlaşılma yüzünden hatalı bir evlilik yapamayız anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.